Arkadaşlar ben Baturalp. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün kardeşim yok yanımda. Sabah çekiyorum videoyu. Şimdi bizim şey toplamamız lazım. Taş. Bir şey lazım bize ya. Tamamen yapmayı unutmuşuz. Acaba şeyde mi, chest'te mi? Yok. Düğme nerede? Ha, orada var zaten bir tane, yeter ya bize. Şimdi bir taş bulmaya gidelim. Çünkü 30 kum topladım ben siz yokken. Şimdi de taşa ihtiyacım var. Nereden bulabiliriz ki taş? Acaba nerelerde taş var? Burada var da zor. Buraya karşı dikkatli olalım. Bak. Şu an atlayabiliriz. Aman. Tamam, hemen kıralım. Hop geldi. En fazla 9 tane olması gerekiyor sanırım. Aynen. Çünkü camları ısıtmamız lazım arkadaşlar. Kaç tane oldu? 11 fazla oldu ya. Kumları harcamak istemiyorum o zaman. Şöyle bir taktik buldum. Tamam. Şimdi şuraya karşı da şöyle yapalım. İlk önce şöyle ıstan kıralım. Taktik güzel beyler. Şuradan mı kıralım? Tamam tamam. Sakin. Evet arkadaşlar. Şimdi biz nereye koymuştuk şeyi ya? Neydi ismi? Ananın. Üf, yeter ama sıkıldım.
La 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 la. Tamam gidelim. Çık. Ha, bak şuraya koymuşuz. Ha. Fırın. Level alalım ya. Üf, hava kararıyor ya. Neyse fırın ışıklandırır buraları. Vay yavşak. Abi acele bizim toplamamız lazım. Akşam ortasında düştüm ben yollara. Göremiyorum da hiçbir şey. Ay karanlıkta düştüğümüz yollara bak ya. Allah'ım. O da olsun öyle ya. Koy. Ha. Ya nereden alacağız ki şimdi?
Tamam. Allah bunun da pişiyormuş. Tamamdır. Şimdi kır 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 kır. 6 tane dur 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 dur. Benim bir kivi kreatife geçmem lazım arkadaşlar, hiç kusura bakmayın. Dayanamayacağım artık ya. Ananın nereye girdim ben? Ben bir kreatife sokayım onu. Şimdi de Survivor'a geçelim. Üf, abi ya. Tamam. Abi ısıtabilecek miyiz ki? Abi ya. Karanlıkta kaldık. Başımıza gelenlere bak. Düştüm ben yollara, yollara düştüm ben yollara, onlara düştüm ben yollara. Haydi bakalım deme takalım. Bu ara bu niye burada duruyor ya? Hop. Ver onları bana, boş durmak istemiyorum. Ha, biz de ara madene inek. Abi bana fena kömür lazım ya. Ciddi diyorum, bana fena kömür lazım. Bana fena kömür lazım aga.
Üf, onu da öbür bölümde bulalım ya. Anan ya. Neyse kıralım ya. Crafting'le ısınır mı? Hem de nasıl ısınır ha? Tahtayla ısıtan gerizekalı işte. Pişti mi? Pişti. Ya o zaman inelim alalım ya. Sinirlendim ha. <coughs> Ah, burada. Tamam, alalım bunları. Şimdi şuraya bir kıralım da. Gerizekalı crafting de yaramadı. Tamam, çok piş. Kanal hesabı nasıl doğrulanıyor ya? Biriniz söylesin. 15 dakikadan fazla videolar koyamıyorum. Öf işte ya. Ara biz de bir şeyler yapak. Isıtırız da yeriz. Lazım olmayan gereksizleri atalım sesle.
Tamam alalım birader. Aha koyun kısmet. Kes restoran. Elimde değil, hepsini şeyde bıraktım ya. Ana alalım ya. Yatak yapak. Ya çok lazım. Nerede benim kılıcım? Hah. Neredesin koyuncuk? Gel buraya. Gel lan buraya. Pelerenk. Öbürü nerede? Ha, öbür pelerenk de burada. Lan. Lan sen beni trollemeye mi çalışıyorsun lan gavat? Al bunu da. Yatak nasıl yapılıyordu onu unuttum. Unuttum ya. Neyse arkadaşlar, biliyorum bu bölüm biraz sıkıcı oldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Çok sıkıcı oldu.